Arkadaşlar, Dosta Gider kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir araç tanıtımıyla yine karşınızdayız. Bugün çekeceğimiz araç ise bir Honda C R V. Arkadaşlar, bugün çekeceğimiz araç bir Honda C R V. Ee, bu araç iki bin on bir model üç diye makyajlı kasa diye geçen bir e, kasa arkadaşlar. S U V segmentinde, orta segmentte bir araç. E, detaylarını şu şekilde ufaktan başlayalım isterseniz. Bu araçta iki sıfır e, i-VTEC diye geçen benzinli atmosferik bir motor var. E, bu motor yüz elli beygir güç, e, yüz doksan iki kilo, e, Newton metrede bir tork üretiyor. Şöyle aracın detaylarına baktığımızda ön taraftan yine farlardan başlayalım. Böyle e, yanlara doğru çekik çekik güzel duran far grubu bizi karşılıyor. İçerisinde hafiften karartma da var. Şöyle bizonan farlarımız mercekli görünüyor. Uzunlarımız şu şekilde ayrı şekilde görünüyor. Altta bir far yıkamamız var. Ortaya doğru geldiğimizde şöyle iki e, parçalı ayrı ayrı parça olan bir e, panjur tasarımı bizi karşılıyor. Şurada etrafında kromajları bulunan, ortasında orta boyutlarda diyebileceğimiz bir Honda logosu bulunan bir panjurumuz var. Altta da ise şöyle siyah, e, tamamen siyah olan böyle bal peteği şeklinde bir panjur tasarımı var. Bunun etrafında herhangi bir kromaj yok. Sanki burada olsa daha güzel dururmuş gibi. Aşağı doğru indiğimizde şu ortalarda yine aynı şekilde bir e, hava girişimiz var. Sol tarafta şöyle bir krom çizgimiz yer alıyor. Gayet güzel göstermiş aracı. Ee, şurada bir sis farımız var. Önlerde de yine orijinalde park sensörü bulunuyor. Şuradan yine devam edelim. Panjurun yanlarından doğru başlayıp e, aynalara doğru uzanan bir e, kaput çizgimiz yer alıyor. Sileceklerimiz şu şekilde. E, su fiskeleri de aynı şekilde kapının altına gizlenmiş. Yandan şeklimiz de bu şekilde duruyor. Görüntümüz de bu şekilde. E, çamurluklarda, tam e, yan marşpiyer altlarında vesaire siyah kaplamalar zaten S U V araçlarda görmeye alışkın olduğumuz detaylar. Şu şekilde bir e, aynanın üzerinde sinyal lambamız bulunuyor. Çamurun üzerinde herhangi bir sinyal lambası vesaire yok. Farların oradan başlayıp böyle üst tarafta bir omuz çizgisi, altta da aynı şekilde çamurluğun ortasından başlayıp arkaya doğru ilerleyen bir e, omuz çizgisi yer alıyor. E, yan tarafta çok fazla böyle gölge efekti verilmemiş. Fazla ışık oyunu yok. E, gayet sade, şık görünen bir araç. E, camların üzerinde, altında şöyle kapı kollarında vesaire kromajlar kullanılmış. Bunlar gayet güzel detaylar. Şu şekilde bir basamak tarzı bir kaplamamız var.
Şöyle jantlarımız on sekizi çok e, kollu jantlar bunlar. E, araç büyük bir araç olduğu için çok böyle kendini belli etmiyor, onu söyleyebiliriz. Ama on sekiz inç güzel jantlar bunlar. Arka tasarımımız ise şu şekilde. Tamamen C sütunundan aşağıya doğru ilerleyen bir stop grubu bizi karşılıyor. Tam arkasına geçtiğimizde ise tasarım bu şekilde arkadaşlar. Üst tarafta şöyle orijinalden bir spoilerimiz yer alıyor. Onun tasarımı falan güzel. Stoplarımız dediğim gibi C sütunundan aşağıya doğru ilerliyor. Gayet büyük, kocaman bir stop lambası bunlar. Ee, bagaj üzerinde şöyle bir gösterebiliyor muyum bakalım. Şöyle bir gölge efektleri falan var. Işık oyunları var. Hoş duruyor. Daha kaslı gösteriyor aracı. Heybetli gösteriyor. Ee, plaka üzerinde şöyle kromajlı bir parçamız var. Yine Honda logomuz burada yer alıyor. Şöyle aynı camın üzerinde yine bir i VTEC yazımız. Şurada da bir C R V yazımız var arkadaşlar. Bagajımız şuradan açılıyor. Şöyle sonradan takılma bir çeki demirimiz var. Şöyle orijinal bir krom egzozcumuz yer alıyor. Bagaj e, arka tarafta reflektörler şu şekilde tampon üzerinde. Altta yine bir siyah kaplamamız var. Üzerinde de yine e, orijinal geri park sensörleri bizi karşılıyor. Büyük bir araç, gayet heybetli bir araç, onu belirtelim. Hemen bagajdan devam edelim. Şuradan tutup bagajımızı açabiliyoruz. Hafif bir bagaj, onu söyleyeyim. Bagaj kapağı gayet hafif. Şu şekilde dört yüz kırk iki litre bir bagaj hacmi bizi karşılıyor. Şöyle sağda solda pistonlarımız gayet güzel şekilde konumlandırılmış. Böyle bagajın üst tarafında kaplamalar vesaire var. Aracın içerisi bu arada komple bej renginde, gayet hoş, aydınlık gösteriyor aracı. Şu şekilde şurada bir tutamağımız var. Dediğim gibi her tarafı böyle kaplı. Bagajın böyle güzel yanına geldiğimizde şurada bir parçamız var. Böyle iki raflı, iki bölmeli şeklinde görünüyor. Bunu istediğiniz zaman kaldırabiliyorsunuz. Alt kısmı ise bu şekilde arkadaşlar. Bagaj ışığı yok denecek kadar az, iki parmak kadar hatta yok da diyebiliriz. Sonradan takılma bir L P G'miz var bu araçta. Şöyle sağında solunda lastikli böyle eşya asabileceğiniz alanlar yer alıyor. Şuraya bakalım hemen. Şurada bir on iki volt çıkışımız var arkadaşlar. Yapı olarak e, düz bagaja sahip araç. Hemen şunu kapatalım. Şöyle ayrı bir raf sistemi de dediğim gibi var. E, şu şekilde bir panzotumuz yer alıyor. Bunu şu şekilde yine tamamen kapatabiliyoruz. Ayrıyeten güzellik olarak şuralarda da e, şu panzot sistemi ayrı olarak şuralara da takılabiliyor. Böyle başlıkların, koltuk başlıklarının altına takılabiliyor. Koltuğu da şu şekilde şuradan ayarlayıp ileri geri yatırabiliyoruz. Böyle ileriye aldığımızda burası yine aradaki alan e, açık kalmıyor, kapalı kalıyor. Gayet güzel. Bu koltuklar üç parça şeklinde yatabiliyor. Arka detayları anlatırken onları da anlatırız. Bagajımızın detayı bu şekilde. Şuradan tutup bagajı rahatça kapatabiliyoruz. Kapılardan devam edelim.
Kapı hissiyatları çok tok değil, onu söyleyebilirim. Ee, şuradan hemen devam edelim. Kapı yüzeyleri buralar sert bir malzeme. Ee, çok tok da malzeme sayılmaz, onu da söyleyebilirim. Şurada böyle güzel böyle, e, fırçalanmış alüminyum böyle gam metal renginde bir parça kullanılmış. Böyle ahşaba da benziyor. Güzel duruyor. Şurada kromajlı bir e, kapı iç açma kolumuz yer alıyor. Şuralarda yine şunlar sanki böyle burada bir tweeter hoparlör varmış bir hissi var ama içerisinde galiba öyle bir sistem yok. Ama böyle dokusu falan gayet güzel. Şurada kolumuzu dayadığımız yerler yumuşak deri malzeme, dikişli deri malzemeyle kaplı. Buralar, şuralar sert malzeme. Ee, bej renginde ama koltuklar da aynı şekilde uyumlu. Burada yine iki tane gözümüz var arkadaşlar. Bardak falan güzel koyulabilir. Gayet hoş. Arka taraf için yeterli. İç tarafımız da bu şekilde. Onun da detayını şimdi anlatacağız. Hemen öne bakalım. Önden devam ettiğimizde buralar yine dokulu bir sert malzemeyle kaplı, yumuşak malzeme değil. Burada yine kolumu dayadığım yerlerde deri, böyle dikişli malzemeyle kaplı, yumuşak, gayet güzel. Bunun yumuşaklığı falan gayet güzel. Şu şekilde bir e, cam açma butonlarımız yer alıyor. Bunların ön ikisi full auto şeklinde çalışıyor. Arkalar ise o şekilde değil. E, ön kapı cebi de şu şekilde. Çok hani üç ayrı bölme var. E, ama çok yeterli seviyede diyemem arkaya nazaran. İç tasarımımız da bu şekilde. Koltuklarımızın ayarları elektrikli arkadaşlar. Ama hafıza bulunmuyor maalesef. Ön tasarım da bu şekilde. Evet arkadaşlar, C R V'nin arka koltuğuna geçtim. E, kapıyı da hatta şöyle kapatabiliriz. Aracın içerisi zaten bej renk. Çok ay-, e, karanlık bir ortam yok. E, ben önde rahat otururken arkadaki diz mesafesi bu şekilde arkadaşlar. dört beş parmağa yakın güzel bir diz mesafesi var. E, benim boyum da bir seksen üç bu arada, onu da belirtelim. Baş mesafesi de yine beş parmak bir baş mesafesi var. Hani iç yaşam alanı gayet geniş, gayet büyük. E, koltuklarımız güzel. Hepsi deri kaplı. Şu kol arka koltuklarda arkada da bahsettiğim şu şekilde şu mandalı asılıp böyle ileri geri hareket ettirebiliyoruz. Şu şekilde normal, e, bir sürüş esnasında kullanacağımız bir de şu şekilde yatar pozisyonda bir ayarımız mevcut arkadaşlar. E, koltukların sırtlık bölümleri, e, üç, hani üç ayrı şekilde, üçünü de ayrı şekilde böyle hareket ettirebiliyorsunuz. Hepsi ayrı şekilde oynayabiliyor. Toplamda üç adet başlığımız var. Oturma minderleri tarafı ise iki parçalı. Yani şu iki parça iki artı bir şeklinde. Şurada ortada güzel bir kolçağımız var. Ee, bu kolçak yatar pozisyondayken gayet güzel ama Şu şekilde normal sürüş, hani dik pozisyondayken biraz aşağıya bakıyor. Bunu biraz eleştiriyor herkes. Onu da söyleyelim. Ama yatar pozisyondayken e, kolçağın konumu, yeri çok güzel. Hani kolumu da gayet dolduruyor. Geniş de bir bu kolçak. Üzerinde iki tane bardaklığımız var. Aşağı doğru geldiğimizde herhangi bir şaft tüneli bu araçta da Honda'larda klasik yok. Bu araçta da yine aynı şekilde şaft tüneli yok arkadaşlar. Tamamen düz bir alan alana sahip. Burada herhangi bir U S B kablo, hani U S B'dir, bir çakmaklıktır vesaire yok. Fakat koltukların arkasında falan şu şekilde gaz deliklerimiz yer alıyor. Üste doğru geldiğimizde e, toplamda dört adet kol, e, el tutamağımız yer alıyor. Şurada şöyle askılıklarımız arka tarafta yer verilmiş. Emniyet kemerlerimiz yükseklik, alçaklık ayarlı, gayet güzel. E, şurada tavanda bir aydınlatmamız yer alıyor. Bunun konumu güzel. Oturduğum ve bineceğim alanı hani biraz daha ileride olabilir ama bunda da cam tavan olduğu için e, ileriye alınamaz tabi. Ama konum olarak güzel. En azından bindiğim yeri görebiliyorum. Oturduğum alanı görebiliyorum. Arka tarafta yaşam alanı bu şekilde arkadaşlar. Şurada bir şeyler var ama bunların amacını pek anlamadım ben. Ne ya da emniyet kemeri mi şöyle yapıyoruz bilemedim. Bunu bilen arkadaşlar yorumlar kısmından yazabilir. Arka tarafta yaşam e, alanı bu şekilde. Bir de ön tarafa geçelim, oraya bakalım. E, unutma, şey, unutmadan bir şey daha söyleyelim. Şu şekilde alttan böyle ayar yapıp koltuğumuzu ileri geri bagaj hacmini hem genişletebiliyoruz. Yaşam alanını biraz daraltabiliyoruz ama bagaj hacmini gayet böyle artırabiliyoruz. En genişliği de bu şekilde. Dediğim gibi beş parmak bir mesafe oluyor arkadaşlar. Yani arka koltuklarımız da hareketli. Arkadaşlar aracımızın ön tarafına geçtik. E, kokpitten başlamadan önce şöyle kaputumuzu da hatta kapımızı da kapatalım. Ee, sol taraftan klasik ben yine başlayayım. Şurada yan hava menfezimiz var. Yan camların e, buğusunu açmak için bir menfez. Şurada benim için olan bir menfez var. Burada V S A off tuşumuz yer alıyor. Burada yan aynaların kontrolünü yaptığımız tuşlar var. Şurada sonradan takılma L P G'mizin bir e, tuşu yer alıyor. Şurada anlamsız bir göz var ama içerisi böyle kaplı gibi de değil gibi de değişik bir malzeme var. Ama e, hani kapak falan vesaire bir şey yok orada. Ortaya doğru geldiğimizde ise e, sanki böyle Civic'lerdeki kadrana benziyor biraz. E, yandığı zaman da mavi, etrafında çerçevesi falan güzel görünen bir gösterge. Açık seçik bir gösterge bunlar. Onu da söyleyelim. E, direksiyonumuz böyle üç kollu, e, güzel, ele güzel gelen, böyle güzel oturan bir direksiyon arkadaşlar. Sol tarafta böyle aracın multimedyasını kontrol edebildiğimiz tuş takımı, burada ise hız sabitleyicinin ayarlarını yapabildiğimiz tuşlar yer alıyor arkadaşlar. E, dediğim gibi bu üç kollu güzel sportif duran güzel bir e, direksiyon arkadaşlar. Ortaya doğru geldiğimizde ise e, şurada şunları göstereyim. E, park e, farları yıkama ve arka park sensörünü off yapabildiğimiz tuş yer alıyor arkadaşlar.
Şurada ise şurası göz gibi görünüyor ama açık değil. Orada herhangi bir şey galiba hoparlör de var gibi orada ama kapak gibi de duruyor. Tam böyle net belli değil. Şurada iki tane hava menfezi var. Ortalarında böyle kromaj yer alıyor arkadaşlar. Şurada dörtlü, hani flaşörün düğmesi çok büyük. E, rengi falan güzel ama çok büyük. Üzerinde herhangi bir şey böyle üçgen işareti falan yok. Sonradan takılma bir multimedyamız var. Bunun detayına girmeyeceğim. Aşağı doğru indiğimizde çift bölgeli olan, bakalım. Evet, çift bölgeli olan bir hava e, klima ünitesi bizi karşılıyor arkadaşlar. Şurada beş ileri tam otomatik bir şanzımanımızın kolu buraya ya konumlandırılmış konum olarak güzel tayparlarda da böyle yukarıda vitesler onun hoşuma giderdi benim. Üzerinde şu şekilde görüldüğü üzere işte parktır, geridir, boş ve e, diğer sürüş modları yer alıyor. Şunu şöyle kaldıralım. El frenimiz bu şekilde arkadaşlar. Hatta şöyle şey yapalım. Böyle konumu yeri güzel. Böyle değişik bir el freni. E, alışkın olduğumuz şu şekilde değil de bu şekilde bir el freni burada konumlandırılmış. Aşağı doğru geldiğimizde şurada bir çakmaklığımız var. Şurada gözlerimiz falan yer alıyor. Bunların konumu böyle ne bileyim görülmüyor zaten. Sürüş esnasında buraya eğilmek, kalkmak biraz sıkıntılı. Buraya bir şey koysan da içerisi görünmüyor zaten. Ne aldığını ne koyduğunu göremezsin. Buraya doğru yine devam edelim. Ortada herhangi bir kaplama yok. Şurası boş. Burada sanki e, minibüs tarzı bir boşluk var. Buradan geçip sağ tarafa rahatça geçebilirsin tarzında bir e, alan var burada. Buraya doğru geldiğimizde iki tane bardaklık, şöyle sağında solunda kıskacı bulunan iki tane bardaklığımız yer alıyor. Şurada koltuk ısıtmaların tuşları var. Ee, şu şekilde bir alanda burada boşluk var yine. Şu şekilde içerisi böyle kaplı olmayan ama derince büyükçe bir e, orta kol haznemiz yer alıyor. Kokpitimiz, kolçağımız yer alıyor. Şu şekilde iki tane kolçağımız var arkadaşlar. Sağlı sollu yolcuların böyle kullanabileceği ayrı ayrı güzel kolçak bunlar. Koltuğum tam e, hani dediğim gibi her yere eli gönlü elektrikli bir koltuk. Sağ tarafta yükseklik derinlik ayarı da var arkadaşlar ama elektrikli değil o taraf. Şu şekilde ayrı bir rafımız var burada, ayrı bir bölmemiz var. Bu da gayet güzel. Şurada kilitli bir torpido kapağı bizi karşılıyor arkadaşlar. Şu şekilde amortisörlü, içerisinde herhangi bir kaplaması yok. E, boyut olarak da yeterli seviyede arkadaşlar, onu da söyleyelim. Yukarıya doğru gelelim hemen. Şu şekilde böyle kapaklı aydınlatmalı bir güneşlik bizi burada karşıladı. Burada da yine aynı şekilde kapaklı ve aydınlatmalı bir, tabi açamadım, kapaklı ve aydınlatmalı bir güneşlik bizi karşıladı. Lambalarımız bu şekilde, sunroof'un ayarlarını falan buradan yapabiliyoruz. Cam tavanın perdelerini falan. Şu şekilde hem ayna olarak kullanabileceğimiz hem de e, güneşlik olarak kullanabileceğim, güneş gözünü koyabildiğimiz bir hazneye yer verilmiş. Şu ayna kısmı gayet güzel olmuş. Yani çocuk e, yolcularınız varsa buradan gözetleyebilirsiniz.
Sonra geldiğimizde şu ayna tabii sonradan takılmış, böyle ışıl ışıl çerçevesi olan bir ayna bu. Ama şöyle alttan gösterebiliyor muyuz abi?
Gösteremez mi hem de nasıl?
Kararan bir dikiz aynası.
Allah'ım.
Burada on on off tuşu yer alıyor. Kararma, hani dediğim gibi otomatik kararma özelliği var tabii, sonradan takıldığı için o özellik törpülenmiş. Ee, hemen şöyle farlarımıza bakalım. Otomatik farımız var arkadaşlar. Yağmur sensörümüz de yine aynı şekilde bu araçta var. E, donanım olarak gayet doyurucu bir donanımı var bu aracın. Şimdi kameralarımızı bağlayalım. Bir sürüşe geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda C R V'nin e, sürüşüne geçtik. E, ilk izlenim olarak araçta gerçekten yüksekte oturuyorsunuz. Hani bir e, S U V kullandığınızın farkındasınız. Onu söyleyeyim. Konum olarak gayet diğer araçlardan yüksekte seyrediyorsunuz. İlk izlenim olarak araca bindiğim anda hissettiğim direksiyonumuz öyle hafif e, bir direksiyon değil. E, gayet sert bir direksiyon. Ama öyle e, kas yaptırır tarzında bir direksiyon değil. Yani normal bizim şu anda kullandığımız araçlarda tabii elektrikli destekli direksiyon olduğu için onlar çok yumuşak. Onlardan bir tık daha sert, onu söyleyelim. Ee, tabii aracı kullanınca daha izlenimleri söylemem daha doğru olacak. Ama dediğim gibi gayet yüksekte e, hani seyrediyorum. Onun bir güzelliği var. E, araçta yani şöyle söyleyeyim, ilk çalıştırmada rölanti sesi falan yok. E, benzinli atmosferik bir araç kullandığımız için bu çok motor sesini duymadım ilk çalıştırmada. Tabii şimdi şurada biraz e, rampa yukarı falan çıktığımızda biraz aracın gazına bastığımızda tepkimlerini daha iyi net anlayacağız. Vites geçişleri güzel. Yani çok fazla hissettirir şekilde seni yoracak vitesler değil bunlar. Ee, ben Honda'nın bir sekizlerinde bir e, Triptonik diye adlandırıldığımız bir vitesten kullanmıştım. O çok kötüydü. Hani gerçekten böyle vitesi değiştirdiğin, indi, hani ya da vites düşürdüğü, yükselttiği çok net bariz şekilde belli eden bir vites onlar. E, bu araçta o şekilde değil. Gayet güzel akıcı şekilde vites değiştiriyor araç. E, süspansiyon olarak e, yumuşak bir süspansiyon yok bu araçta. Sert bir süspansiyon var. E, şu şekilde hatta birazcık fazla geri vereyim. Hani bozuk alanlara.
Böyle çok paldır küldür şeklinde bir ses değil de ufaktan vuruntu sesleri geliyor.
Vuruyor lastik lastik vuruyor. Evet.
Evet, hani ama çok böyle paldır küldür çok kötü bir ses değil.
Vuruyor yani. Da, daha iyisi bence olurmuş yani.
Düz gidiyorum hocam. Tabii e, daha iyisi olabilirmiş ama hani S U V sınıflarda da bunları gayet ne, hani ga-, şey normal karşılıyoruz çünkü yüksek bir araç.
Deneriz.
Yanan rüzgarlardan falan etkilenecek bir araç. O yüzden e, süspansiyonun daha sert olması hani, e, bizim artık alıştığımız bir şey. S U V araçlarda, e, öngördüğümüz, alıştığımız bir olay.
Şey frenlerine Onur.
Frenlerimiz, e, şöyle anlatayım. Hani araçta ilk bindiğimden beri hani freni de kullanıyorum, gazı tabii kullanıyorum haliyle. E, frenler gayet bastığım şekilde duruyor. Hatta biraz fazla basmam gerekiyor. Öyle söyleyeyim. E, yani durmak ist-, mesela durmak istiyorum, duraksamak istiyorum değil de durmak istiyorum. Biraz fazla benim frene basmam lazım şu şekilde. Ee, diğer araçlarda alıştığımız biraz hafif bastığımızda aracı yavaşlatma eylemi oluyordu. Ama bunda hani yavaşlatma eylemi var ama çok çok fazla değil. Biraz hani aracın ağır olduğunu belli eder şekilde birazcık, e, nazlanıyor, e, frenlemede. Ama normalde bir tehlike arz edecek bir durumda değil, e, frenler. Gayet hoş, onu da söyleyelim. Hani şu, e, tümseklerden falan geçerken de güzel hissettiriyor, böyle yaylanması, böyle biraz, e, havada gitme hissi falan güzel duruyor, yani güzel oluyor. Direksiyonumuz net bir direksiyon. E, sertliğinden kaynaklı zaten, e, her şeyi hissediyorsunuz. Hani biraz aracı düz mü gidelim hocam, dönelim mi?
Düz gidip yukarıdan onu
Yukarıdan mı dönelim? Hani aracı, e, bildiğiniz sürece sıkıntı olmaz. Yani kullandığınız aracın bir S U V sına-, sınıfında araç olduğunu, yerden yüksek bir araç olduğunu bilirseniz bu araçta çok tehlikeli işler yapmazsınız zaten. E, o yüzden direksiyonda, e, mümkün mertebe sana, e, yolu hissettiriyor. Sana sürüş esnasındaki tehlikeyi vesaire sana bahsediyor bundan. O da güzel, yapaylık yok yani.
Yakıta geç Onur.
E, yakıt olarak anlattığımızda ise, e, şu anda kadranda gördüğüm benim on buçuk litre civarında bir yakıt tüketimi var. Bu araçta ekstradan L P G de var tabi. E, bunu artı iki litre diye hesaplasak yani şu anda on iki litre civarında bir L P G tüketimi var. Bu farz edelim ki biz hani çok fazla bir zaman geçirmedik ama hocamızın kullandığı şekilde bakarsak, e, büyük bir ihtimal şehir içi kullanıma bağlı bir, e, sarfiyattır bu. O da on buçuk litre civarında, e, normalde benzinde L P G ile on iki litre civarında yakıyor, e, şehir içinde. Hani iki sıfır dizel i-VTEC teknolojisine sahip bir, e, benzinli iki, pardon iki sıfır benzinli i-VTEC atmosferik bir araç.
Benzinli.
Hani ondan dolayı atmosferik araçlar zaten on litre civarını biz, e, normal karşılıyorduk. Bu araçta da yine on buçuk, on bir, on iki litre civarını hoş karşılayabiliriz. Çünkü, e, dediğim gibi araç büyük ve ağır bir araç. O yüzden, e, bunu normal karşılayabiliriz.
Abi ağır diyorum da bu aracın kilosu kaçtı?
bin beş yüz.
bin beş yüzdü değil mi? Hani bin beş yüz kilo.
Koltukları anlat Onur. Bir,
Vektör sıfır iki gelmiyor.
Heh.
Evet.
biraz gazla, gazla da burası başka imkan yoksa bas gazla.
Bas abi.
Gazla, bas gazla.
Biraz araçla gazlıyorum. Vites düşürdü araç şu anda. Hatta camını biraz kapatalım. Yani böyle e, çok uçayım kaçayım tarzında bir gidiş yok araçta. Biraz nazlanıyor. E, diyor ki hani biraz ağır ağır hızlanayım ben tarzında hızlanıyor.
Rampa yukarı gidiyoruz ama.
Ama rampada yukarı gidiyoruz şu anda. Onun da etkisi var. Ama hani çok böyle e, gidiyorum, gidiyorum ben tarzında bir his vermiyor bana. Onu söyleyebilirim. Ama hani çok sıkıntı yaratacak bir şekilde bir sürüş şeysi yok. İzlenimi yok. Ee, yani çok gitmem demiyor araç. Ama böyle uçarım kaçarım da demiyor. Onu da söyleyelim. Yani aracın görüş açıları olarak onları da belirteyim. Ee, yan aynalarımız kocaman kocaman. Her yeri görüyorum. Arka camımız büyük. Gayet güzel. Hani bir A sütunlarımız çok fazla kalın değil. Yani dediğim gibi araçta görüş açısına e, nazaran bir şey yok. Zaten yüksekte oturduğumuz için belki bir ihtimal e, hani geri park manevralarında biraz zorlanabilirsiniz büyük bir araç olduğu için. Çünkü uzun büyük bir araç. Ama e, normalde bir sorun teşkil edecek bir seviyede bir görüş e, sıkıntısı yok araçta. Süspansiyonları dediğimiz gibi anlattık. E, yakıt tüketimine de zaten yer verdik.
Koltuklar rahat mı?
Koltuklara geldiğimizde koltuklarımız gayet rahat, onu söyleyebilirim. Hani deri koltukların böyle diz mesafesi, minder mesafesi vesaire güzel. Baldırlarımı dolduruyor. Yanal destekleri de gayet yeterli seviyede. Hani bu segmentteki araçlarda beklediğimiz seviyede diyebiliriz. E, gayet hoş ve koltuklar gerçekten rahat. Ee, sizi rahatsız etmiyor. Ee, uzun yolculuklarda falan vesaire güzel yolculuklar, keyifli yolculuklar yapabilirsiniz. Aracın iç alanı, yaşam alanı da geniş olduğundan dolayı hani geniş ailelerinde kullanabileceği, en azından dört beş kişilik ailelerinde kullanabileceği rahat bir araç. Şimdi belki ışık açısından belli olur. Ee, perdeyi de açtık, tavanın perdesini de açtık. Gayet güzel elektrikli, çift tarafı da açabilen bir perde. Güzel, gayet hoş. Ee, bu arada aracından da bahsedelim. Aracımız e, Sarı sitede satılık ilanlarının arasında yer alıyor. Bu araç satılık bir araç.
Bolu'da.
Bolu'daki Sarı sitede, Bolu'daki ilanlar arasında bu aracı görebilirsiniz. Ee, aracımız şu anda hemen bakalım yüz altmış iki küsür binde. Tabii kullanılan bir araç, bu kilometre yükselebilir. Onu da belirtelim. E, kilometresi dediğim gibi çok yüksek olmayan bu araçlarda özellikle e, baktığımızda zaten iki yüz elli, iki yüz, üç yüz bin bandının aşağısında pek bulunmuyor.
E, onlara nazaran düşük kilometrede bir araç. E, araçta değişen parça bulunmayıp sadece sol ön tarafındaki bir çamurlukta avuç içi kadar bir e, lokal boyamız yer alıyor. E, artısında herhangi bir e, sorun olmayan tertemiz güzel bir araç arkadaşlar. Dosta gidecek bir araç. Zaten o şekilde araçlar bulmaya çalışıyoruz biz de. Satılık araçlar, yani satılıksa araç o şekilde araçlar bulmaya çalışıyoruz. Ee, ki araç sahibine de zaten söyleyeceğiz. Şu anda haberi yok ama e, abimiz bize refakat ediyor kendisinin yerine. Ee, bizden birileri geldiğinde büyük bir ihtimal ufak bir ikramda da bulunacaktır. Onu da hocamıza söyleriz şimdi. Aracın detayları bu şekilde arkadaşlar. Ee, her seferinde durduğumuzda anlatıyordum burayı ama şu şekilde e, orman manzarasına karşı durduralım aracımızı. Şöyle park edelim. Evet arkadaşlar, bugün C R V'yi çekmeye, anlatmaya çalıştık. Size incelemeye çalıştık. Aracın iç dış detaylarını e, bütün detaylarıyla anlatmaya, incelikleriyle de anlatmaya çalıştık. E, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayalım. E, herhangi bir eksiklik gördüğünüzde veya e, eklemeniz gereken bir şey hissettiğinizde yorumlar kısmından da bize yine yazabilirsiniz. Ayrıca iki tane Instagram adresimiz var. Onlar da, onlardan da bize ulaşabilirsiniz. Ee, abimizin de bir Toyota Yaris'i var. İnşallah ilerleyen bir dönemde onu da çekmeyi.
Hibrit. Hibrit.
Hibrit, hibrit aynen.
Yaris Cross.
Yaris Cross bir de yani.
Yaris Cross.
Evet.
Onu da e, inşallah çekmeye çalışacağız.
Sözünü alalım.
E, şimdi kameralar karşısında da <laughs> sözünü alalım. E, kendinize çok iyi bakın.
Söz tamam.
Dosta giderle kalın arkadaşlar.